Piyasalardaki etkisini de değerlendirelim. Enflasyon rakamlarının GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR var karşımızda. Kudret Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Semra Hanım, hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Öncelikle şunu sorayım. Çok net bir şekilde aslında. Beklentilerden daha iyi gelen bir enflasyon var karşımızda. %0,87 geldi. 1-1,5 aralığında bir beklenti vardı. Beklentilerden daha pozitif bir enflasyon rakamlarıyla karşı karşıya kalmamıza rağmen biz bunun etkisini borsa tarafında neden göremedik?
Şimdi tabii biz özellikle piyasa dinamiklerinde fiyatlama davranışlarını yorumlarken beklentinin satın alınması senaryosunu bazen göz ardı edebiliyoruz. Yatırımcılar nezdinde de bu soru işareti olarak gündemimizi meşgul edebiliyor. Biz hafta başından itibaren aslında Borsa İstanbul'da iyimser bir fiyatlama reaksiyonu görmüştük. Özellikle pazartesi günkü açıklanan data setleriyle birlikte o iyimserlik ön plana çıktı. Yani Kasım ayı enflasyonun düşük gelebileceğine ilişkin beklentiler çok net bir şekilde gündemi meşgul etmişti ve fiyatlama tarafı buraya çok net bir şekilde yansıdı. Veri evet birin altına geldi. Çok da güzel bir rakam olarak sonuçlandı. Yani moral oldu diyebiliriz tabela rakamına baktığımız zaman. Ama biraz o tabela rakamının dışına geçip detaylara indiğimiz zaman birazcık daha orada farklılaşmanın olduğunu da görebiliyoruz. Ama piyasanın şu anki konjonktüründe zaten 100 ile 200 baz puan arasında Merkez Bankası'na ilişkin olası bir indirim senaryosu gündemi meşgul ettiği için Aralık ayı enflasyon verisinin de yine düşük gelebilme ihtimali 31'in hafif altında belki de yılı kapatabilecek bir senaryo, bilinen bir senaryo olarak gündemi meşgul etse de özellikle alt kalemlerdeki detaylamalar ister istemez fiyatlama tarafında da hem beklentiyi satın al gerçekleştiği zaman sat psikolojisi hem de yeni hikaye oluşturma konusunda biraz daha bekle gör politikasını gündeme taşıdı.
Evet. Peki yani önümüzdeki hafta 100-150 baz puanlık indirim konusunda bir değişiklik oldu mu dünkü gelen enflasyon verisi sonrasında Merkez Bankası'nın faiz kararına ilişkin?
Şimdi teorik olarak baktığımız zaman hatırlarsak bir önceki enflasyon 32,87 idi, faiz 39,50 idi. Aradaki makas 6,63 civarlarındaydı. Yine mesela aynı makası koruyabileceksek 31,07 enflasyonla tabii ki teorik olarak Merkez Bankası'nın 200 baz puana yakın bir faiz indirimi yapması gerekiyor. Ama tabii detaylara indiğimiz zaman biz gıdada çok iyi bir düşüş görüyoruz ama bunun karşılığında yani diğer bölümlere baktığımız zaman enerjide hafif bir yukarı yönlü hareket var. Hizmetteki hareket sınırlı. İşte bunun yanına baktığımız zaman işte B ve C endeksleri tarafındaki hareketler biraz daha marj anlamında sınırlı. Bir gıda tarafı burada iyimser bir görüntü olarak karşımıza çıktı. O yüzden de bu aslında veri gıdayı saydığımızda çok önemli bir düşüşü gösterdi ama bütün kalemler nezdinde o coşkuyu, o sevinmeyi beraberinde getirmiyor. Bu yüzden de temkinli duruş hala devam ediyor. Kurum olarak 100 baz puanlık indirim beklentimizi koruyoruz. Ama şunu da vurgulamakta fayda var. 100 ile 200 arasında gelebilecek bir faiz indirimine de çok fazla şaşırmayacağız.
Evet. Peki borsa tarafını değerlendirecek olursak 11.000 seviyesinin üzerinde bir kalıcılık gösterebilecek mi Borsa İstanbul? En fazla yanıtını aradığımız soru aslında bu. En çok merak ettiğimiz konu bu. Yılı hangi seviyelerden kapatabilir? Yani rekor seviyeler tazelenebilir mi?
Mesela onu sorayım. 11.000 seviyesinin üzerinde de bir kalıcılık gösterebilecek mi Borsa İstanbul?
Aslında bu sorunun cevabını ben genel çerçevede 10.500-11.600 arasında bir dalgalanma eğilimi, 10.700-10.800 bölgesinde de bir kontrol noktası göreve gören ve yılın tamamlarken de o zirve seviyesine yakın bir hareket marjının olabileceğine ilişkin düşüncemi öncelikle koruyorum. Ama tabii burada yine yıl tamamlanana kadarki süreçte Merkez Bankamızın vereceği reaksiyon, gelecek döneme ilişkin metinde alabileceğimiz buradaki ipuçları bizi zirvenin, yani zirve rakamını yenileyebilir miyiz, yenileyemez miyiz sorusunun cevabını arayacağımız bir ortam olacaktır. Bu açıdan da ben hani zirve rakamına yaklaşabileceğimizi ancak o bölümü aşmak için daha iyi katalizör desteğe ihtiyacımızın olduğunu söyleyebilirim. 4 ana sektör banka, holding, hizmetler ve sanayi tarafında endeksi destekleyen reaksiyonlar görüyoruz. Ama endeks matematiğinde şunu da göz ardı etmemek lazım. Ağırlığı yüksek şirketlerin performansları da önemli. Mesela dün işte gıda perakende tarafında ağırlığı yüksek bir şirketin performans kaybı endeksteki o yükseliş eğiliminde sınırlanmasına olanak tanımıştı. Yani bir yandan ağırlığı yüksek şirketlerin performansı, diğer yandan da genel gidişatta itici güç olarak yeni bir hikaye sunulabilir mi hususunda ipuçlarına bakmak lazım. Dolayısıyla 11.000 ile 11.600 arasında ama zirveye yakın bir reaksiyonda yılı tamamlayabilme potansiyelimiz bence ön planda.
Evet, 2026 için nasıl bir tablo öngörüyorsunuz Borsa İstanbul açısından? Yani bir katalizöre ihtiyaç var dediniz. Yani bir hikayeye ihtiyacı var aslında Borsa İstanbul'un. Çünkü oldukça iskontolu. Ama bu iskontolu olması bir türlü yatırımcılar tarafında bir fırsat olarak değerlendirilemiyor. 2026 bu açığın kapatılacağı bir yıl olabilecek mi sizce? Yabancı ilgisi artacak mıdır? Aranan o hikaye 2026'da bulunabilecek mi sizce?
Öncelikle 2025'ten çok daha iyi bir dönem olabileceğini teorik olarak söyleyebiliriz. Neden? Çünkü enflasyondaki aşağı yönlü eğilimin kademeli bir şekilde devam edebileceği, dolayısıyla şirketlerin finansal tarafındaki baskının belli bir miktarda azalabileceği, yani finansal sonuçlarına daha iyi bir şekilde yansıyabileceği bir 2026 yılı görebileceğiz. Tabii burada ister istemez enflasyonun düşüşü, buna uyarlı bir şekilde faizin devamlılığı, aradaki o reel pozitif faiz senaryosunun sürebileceği, yani TL'nin reel anlamda güçlü temposunu sürdürebileceği senaryo orada biraz borsa tarafında hareket marjını mesafede bırakabilir. Tabii ki faizin, mevduatın, fonların getirilerinin yine yılın en azından ilk yarısında biraz daha gündemi meşgul ettiği bir ortamdan bahsediyoruz. Ama getiriler azaldıkça alternatif o getirilerdeki senaryolar değişince Borsa İstanbul'daki bu iskontoluluk ve yeni dönemki iyimser finansal davranışlar burada sektörler içerisinde ayrışmaları ve iyimser sonuçların olabilmesine olanak tanıyabilir. Yani burada baktığımız zaman Borsa İstanbul 100 Endeksinde teorik olarak 14.000'lere çıkabilme senaryosu ön planda. Ama tabii biz bunu yine İlk 6 ay, ikinci 6 ay olarak ayırt etmemiz gerekiyor. İlaveten nasıl bu dönem Mart döneminde bir siyasi arenadaki bazı hususlar gündemimizi meşgul etmişti ve bu da önemli bir reaksiyon verilmesine olanak tanımıştı piyasalarda. 2026 dinamiklerinde sadece Türkiye'de değil, dünya genelindeki siyasi gerilimler, merkez bankalarının para politikaları, büyüme dinamiklerine ilişkin bakış açıları, bunların hepsi aslında net bir şekilde etkileyecektir. Ama 2025 yılından daha iyi bir Borsa İstanbul ya da Bist100 endeksi performansı görebilme ihtimalimiz kuvvetli. Ama biraz önce siz de vurguladınız, iskontolu olmak avantaj değildir hususu. Kesinlikle buna katılıyorum. Önemli olan iskontolu olan bölümde hem içerideki hem de dışarıdaki gelişmelere adapte olabilecek, burayı kabiliyetli bir şekilde yönetebilecek sektör ve şirket ayrışmaları olacaktır.
Hı hı.
Bu sene olduğu gibi.
Evet. Peki yani yatırımcıların en çok merak ettiği, zamanımız çok daraldığı için onu da hızlıca sormuş olayım. Yatırımcıların en çok merak ettiği noktalardan bir tanesi de altın fiyatları. 2024'e, 2025'e damgasını vurdu. 2026'da da bu yükselişin devam etmesi bekleniyor mu? Yani aslında altını yukarı taşıyan temel unsurlar, argümanlar hala masada kalmaya devam ettiği sürece de altın fiyatlarında nasıl bir tablo beklememiz lazım?
Ons altın cephesinde 5000 lira yakın sayabilecek bir senaryo çok fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Önce onu söylemekte fayda var. Dolar Türk lirasının da yine TL'nin reel anlamda değerli kompozisyonu, enflasyonun altında TL'nin değer kaybedeceği bir düşünceyi de ön plana çıkardığımız zaman gram altın, yani yerli yatırımcının güvenli limanı olarak gördüğümüz o bölüm hala popülaritesini koruyacaktır. Burada şunu göz ardı etmeyelim. 2025'teki kadar iyi bir ons altın performansı biz göremeyeceğiz. Bu çok net yani, çünkü %60'lık bir reaksiyon var. Çok ekstrem gelişmeler olması lazım ki biz bunu tekrar konuşabilelim. Ama daha mütevazi bir performansın olabileceğini söyleyebilirim. Dolayısıyla altın 2026 yılında da o popülerliğini koruyacaktır. Tabii burada hani belirli yüzdeler, değerler veriyoruz ama bunların karşılaştırması da çok önemli. Yani global cephede altın için %20'lik bir yükseliş beklentisi olan bir yerde Amerika'da 4 faiz, 3 enflasyonu baktığın zaman çok farklı bir noktada koyabiliyoruz. Ama bizim yıl sonunda 2026'da kabaca 20-23 ortalamayla devam edebileceğimiz bir senaryodan çıktığımız zaman o denge politikası çok daha farklı olacaktır. Bu anlamda da yatırımcıların özellikle seçimleri yaparken yerli tarafta birazcık daha bu enflasyon dinamikleri ve bunun karşılığında refah payını ne kadar arttırabileceği hususlarında pür dikkat incelemesi gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederiz Kudret Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'la değerlendirmiş olduk yeni güne başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri.